Bazen en büyük sorular en küçük anlarda ortaya çıkar. Bir televizyon kumandasının ucuna bakıyorsun. Gözle hiçbir şey görünmüyor. Ama telefon kamerasını açtığında ışık yanıyor. O an kafanda bir kıvılcım yanıyor. Ben göremiyorsam bu onun olmadığı anlamına mı gelir? Bugün seni işte bu düşüncenin peşinden götüreceğim ve soracağız. Cinler gerçekten varsa neden göremiyoruz? Bölüm bir. Görünmeyen ışık. Kumanda ve kamera. Televizyon kumandasının ucundaki o küçük pencere aslında kızılötesi bir L E D. Tuşa bastığında bir ışık gönderiyor ama gözünle asla göremiyorsun. Çünkü o ışık sekiz yüz elli ila dokuz yüz elli nanometre dalga boyunda. İnsan gözünün görebildiği spektrumun dışında. Ama telefon kamerası bunu görebiliyor. Çünkü çoğu kamerada kızılötesi filtre ya çok zayıf ya da yok. Bu küçük örnek sana şu gerçeği hatırlatıyor. Gözle göremediğin bir şey yok olmak zorunda mıdır? İslam literatüründe cinler dumansız ateşten yaratılan varlıklar olarak geçer. Hicr yirmi yedi. Kur'an der ki, o ve onun kabilesi sizi sizin göremeyeceğiniz yerden görür. Yani cinler var olabilirler ama doğaları gereği bizim algı alanımızın dışında olabilirler. Melekler gibi değil, çünkü cinler bazı durumlarda insanla iletişime geçebilir, etkileyebilir, hatta zarar da verebilir. Ama neden göremiyoruz? Belki de yanlış soruyu soruyoruz. Belki şöyle sormalıyız. Hangi duyumuzla algılamaya çalışıyoruz? İnsan gözü elektromanyetik spektrumun sadece çok küçük bir kısmını görebilir. Ses de öyle. İnsan kulağı yirmi hertz ile yirmi bin hertz arası duyabilir. Ama bazı hayvanlar, mesela yarasalar ya da filler, bizim duyamadığımız frekansları algılar. Ya da yılanlar bizim göremediğimiz ısıyı görür. O zaman şu açık. İnsan duyuları mutlak değil, çok sınırlı. Ve biz evreni yalnızca bu dar, duyusal pencereyle anlamaya çalışıyoruz. Peki ya cinler? Bu pencerenin dışında bir yerdeyse? Modern fizik evrenin belki on hatta on bir boyutlu olabileceğini söylüyor. Sicim teorisi böyle diyor en azından. Biz üç boyutlu uzayda yaşıyoruz ve zaman dediğimiz şey bile bu sistemin dışında. Cinler farklı bir boyutta var olabilirler. Bazen bizim dünyamızı kısmen etki eder, bazen tamamen görünmez olurlar. Tıpkı iki boyutlu bir varlığın üç boyutlu bir nesneyi anlamaya çalışması gibi. Cinler belki de frekansları farklı bir realiteye ait varlıklardır. Ne fiziksel ne hayal, arada bir yerde. Bazı teoriler bilincin yalnızca beyinden değil, evrensel bir alandan geldiğini savunuyor. Cinler belki de bu evrensel bilinç alanında var olan bağımsız, bilinçli formlardır. Hatta bazı fizikçiler evrenin bilgiye dayalı olduğunu, yani madde değil, bilgi temelli olduğunu öne sürüyor. Cinler bu bilgi temelli yapının bilinçli parçacıkları olabilirler mi?
Bilemiyoruz. Tıpkı bilgisayar ağındaki bir program gibi ama özgür iradeli, hareket edebilen, konuşabilen. Evrenin yüzde doksan beşini oluşturan kara madde ve kara enerjiyi hala bilmiyoruz. Cinler bu bilinmeyen evrenin içindeki yaşayan parçacıklar olabilir mi? İz bırakmazlar ama etki ederler. Tıpkı bir hissin, bir korkunun ya da bir gölgenin bazen sana değmesi gibi. Kumandadan çıkan ama gözle görülmeyen ışık, cinlerin varlığına dair Kur'an'daki açıklamalar, fiziksel sınırlarımız ve teknolojinin bu sınırları nasıl aştığı. Tüm bunlar bize şunu söylüyor. Bir şeyi görememen onun orada olmadığı anlamına gelmez. Belki cinler gerçekten vardır, belki yoktur. Ama bu arayışta asıl mesele onlar değil. Asıl mesele şu. Evren sandığımızdan çok daha büyük. Ve biz sınırlı algılarımızla büyük bir bilinmezin sadece küçük bir parçasına tutunuyoruz. Hadi gelin biraz da kültürümüzdeki bazı uyarılara bakalım. Yani cinlerle ilgili bize verilen uyarılara. Mesela külün üstüne işeme, çarpılırsın. İncir ağacı altına oturma, şeytan iner. Duvar dibine gece işeme, cin çarpar. Akşam ezanından sonra çocuğu dışarı çıkarmayın ha, cinlere karışabilir. Çocukken korkutulduk bunlarla. Ama bir durup düşünelim. Bunlar sadece boş hurafeler mi? Yoksa görünmeyen dünyaya ait sezgisel sınırlar mı? Daha önce konuştuğumuz gibi cinler görünmeyen ama var olan bir spektrumda olabilir. Ve bazı yerler belki de bu spektrumla daha geçirgen, daha da etkileşimli olabilir. Duvar dipleri, boş yapılar, terk edilmiş yerler. Bu tür yerler elektromanyetik açıdan karışık alanlar olabilir. Ayrıca insan faaliyetinden uzak oldukları için cinlerin mekanı gibi düşünülmüş olabilir. Görünmeyen varlıkların rahatça bulunabileceği alanlar. İncir ağacı meselesine bakalım bir de. İncir ağacı bazı geleneksel anlatımlarda cinlerin konakladığı yer olarak geçer. Fiziksel olarak çok nemli, serin ve gölgeli bir alan yaratır. Toprağı serin ve karanlıktır. Yoğun kök yapısı alt dünyaya benzetilir. Belki de cinlerin bulunduğu enerjetik alanlara benzer bir ortam oluşturuyordur. Kim bilir? Peki bilim ne diyor? Görünmeyeni görmek mümkün mü? Şimdi biraz da bilimsel verilere bakalım. Çünkü her ne kadar bazı vakalar bizim akıl süzgecimizi zorlasa da bilim bize çoğu zaman işin arka planını gösteren bir dürbün sunuyor. Mesela birçok cin görüyorum vakasında insanlar bir varlığın odada olduğunu hisseder ama kimse göremez. Burada şu soruyu sormalıyız. İnsan gözü neyi görür, neyin varlığını kaçırır? İnsan gözü elektromanyetik spektrumun çok ama çok küçük bir kısmını algılar. Bu aralık yaklaşık üç yüz seksen ila yedi yüz kırk nanometre arasındaki görünür ışıktır.
Ama bunun dışında kalan kızılötesi yani infrared ve mor ötesi yani ultraviyole ışıklar bizim için görünmezdir. Fakat bazı hayvanlar bu alanları görebilir. Yılanlar kızılötesi ışınları görerek avlarının sıcaklığını hisseder. Arılar ve bazı kuşlar mor ötesi ışıkla yön bulur. Kedilerin ve köpeklerin bizim algılayamadığımız ses ve ışık frekanslarına karşı verdiği ani tepkiler bu yüzden tesadüf değildir. Yani eğer cinler gerçekten varsa ve varlıkları bu algı spektrumunun dışında kalıyorsa onları bizim görmememiz bilimsel olarak şaşırtıcı değil. Görmemek yoklukla eşit değildir. Dumansız ateş denilen şey plazma olabilir mi? Kur'an'da cinlerin dumansız ateşten yaratıldığı geçer. Bu ifadeyi mecaz sanmak mümkün. Ama kelimenin teknik anlamına da bakalım. Dumansız ama alevli bir madde deyince akla gelen ilk şeylerden birisi plazma halidir. Plazma maddenin dördüncü hali olarak bilinir ve iyonize gazlardan oluşur. Ateştir ama duman çıkarmaz. Gözle görülür ama elle tutulmaz. Yüksek enerjilidir, kararsızdır. Çok hızlı hareket eder ve formu belirsizdir. Yani eğer cinler farklı bir fiziksel boyutta yaşıyorsa bu boyut plazmatik bir yapı olabilir. Bu bilimsel olarak henüz doğrulanmamış bir iddia ama gözlemlenemeyen varlıkların açıklanmasında spekülatif ama mantıklı bir yaklaşım olabilir. Peki cin çarpması mı, dissosiyatif atak mı? Bir başka önemli nokta cin çarptığı iddia edilen kişilerin çoğunda görülen belirtiler. Psikiyatrik literatürde karşılığı olan şeylerdir. Aniden değişen ses tonu, geçici hafıza kaybı, yabancı bir kişiliğin ortaya çıkması, şiddetli çırpınma nöbetleri, ayna karşısında kendine yabancılaşma hissi ya da karanlıkta bir varlık tarafından izlenme hissi. Bu belirtilerin çoğu dissosiyatif bozukluklar, uyku felci veya şizofreni benzeri psikotik epizodlarla açıklanabiliyor. Ancak şu da bir gerçek ki her vaka bu tanıya tam oturmuyor. Bazı insanlar hayatlarının sadece belirli dönemlerinde bu tür algılar yaşıyorlar ve bir daha tekrarlanmıyor. Bazılarında ise hiçbir psikiyatrik bozukluk saptanamıyor. İşte bu noktada bilimsel açıklama metafizik ihtimali tamamen dışlayamıyor. Belki bir gün bu tür ara vakalar yepyeni bir algı düzeyinin habercisi olabilir. İşin hala bilimsel kısmında kalacak olursak işte bu noktada kültürel nörobilim devreye giriyor. İnsan beyni öğrenilmiş inanç kalıplarına göre şekillenir. Bu da şu demek. Bir toplumda büyüyen bireyin zihni çevresindeki anlatılarla bir tehdit veya travma durumunda öngörülebilir tepkiler verebilir. Yani kişi bilinç dışında bu yaşadığım şeyin sebebi cin olabilir şeklinde bir çıkarım yapar ve beyin bu inanca göre bedensel, ruhsal semptomlar üretmeye başlar.
Bu mekanizma nocebo etkisi adıyla da bilinir. Yani kişinin olumsuz bir şeye inanması gerçekten olumsuz bir fizyolojik ya da psikolojik tepki oluşturabilir. Ancak tüm bu açıklamalar vakaların tamamını kapsamayabilir. Örneğin bazı vakalarda kişi cin çarpması hakkında hiçbir bilgiye sahip değilken benzer belirtiler gösterebiliyor. Ya da bir birey eğitimli, ateist bir çevrede büyümüş olmasına rağmen cin görme deneyimi yaşadığını söyleyebiliyor. İşte bu noktada halüsinasyon ya da uykuda felç gibi bilinen açıklamaların dışına taşan anomalilerle karşılaşabiliyoruz. Bunun anlamı şu: her vakaya aynı pencereden bakmak onu gerçekten anlamamıza engel olabilir. Sadece cin çarpmış demek kadar sadece şizofreni demek de eksik kalabilir. Belki de bu vakalar zihinle bilinçaltı, kültürle biyoloji arasındaki derin ilişkiyi daha yeni yeni kavradığımızın bir göstergesidir. Ve kim bilir, belki de bazı vakalar sadece bilimin henüz anlayamadığı ama bir gün anlayabileceği şeylerin sessiz habercisidir. Her anlamadığımız şeye deli, her farklı deneyime doğaüstü diyerek bakmak belki de en doğa dışı tavrımızdır. Kül ve ateş kalıntısı meselesi. Kur'an'da da cinlerin dumansız ateşten yaratıldığı söylenir. Kül, yani yanmış, sönmüş ateş. Bu varlıkların maddesel kökenine yakın bir yapıdır. Küllerin içine işemek o yapıyı rahatsız etmek olarak algılanmış olabilir. Bu bize modern dilde şöyle çevrilebilir. Mekanik olarak görünmeyen bir sistemi bozan bir müdahale. Peki çocuklar neden akşam dışarı çıkarılmaz? Yani burada akşamdan kastım yatsı ezanıyla sabah ezanı arasında. Çocuklar bize göre çok daha açık ve savunmasız canlılardır. Bilinç yapıları henüz tam oturmamıştır. Çevresel enerjilere de daha duyarlıdırlar. Akşam vakti ise fiziksel çevre gibi manevi alanlarda değişmeye başlar. Gece hem insanlar hem de başka varlıklar için farklı bir düzene geçiştir diyebiliriz. Belki bu uyarılar çocukları bu bilinmeyenle karşılaşmaktan korumaya yönelikti. Sonuç olarak baktığımızda geleneksel İslam kültüründeki bu tür sözler manevi güvenlik protokolleri gibi düşünülebilir. Tıpkı radyoaktif bölgeye girme tabelaları gibi. Ama o tabelaları koyanlar fizikçi değildi. Sezgici, gözlemci, hatta belki vahyi duyumlara sahipti. Belki o tabelanın arkasında fiziksel değil, başka türden bir görünmeyen gerçeklik vardı. Ve biz modern düşünceyle o uyarıların altındaki hikmeti yeni yeni anlamlandırmaya başlıyoruz. İslami pencereden biraz daha geniş bir e, bakış açısıyla bakalım arkadaşlar. Şimdi Kur'an'da dumansız ateş diye bir kavram var. En temel ayetlerden biri şudur. Cinleri de daha önce dumansız bir ateşten yarattık. Hicr on beş yirmi yedi. Arapça aslında şöyle geçer.
Vel cane halaknahu min kablu min naris semum. Kelime çözümlemesi nar ateş demektir. Es-semum zehirli rüzgar, kavurucu sıcaklık, dumansız kızgın alev. Yani semum sadece ateş değil, içi kavuran, görünmeyen, şiddetli sıcaklık taşıyan bir şey. Bu yüzden çevirilerde bazen şöyle yazılır. Dumansız alev, kızgın bir rüzgar, zehirli sıcak enerji. Peki bu ne anlama geliyor? Bu tanım normal bildiğimiz ateşten çok daha farklı bir şey ifade ediyor sanki. Görünmeyen ama yakıcı, enerjisel ama fiziksel olmayan, plazma benzeri bir varlık kaynağı gibi düşünün. Peki bilimsel yorumlarda nasıl yaklaşılıyor bu konuya? Yani cinler hangi maddeden olabilir? Kur'an'daki dumansız ateş ifadesi bazı bilimsel yorumlara da ilham verdi açıkçası. Yani bu plazma hipotezi bunlardan birincisi. Plazma maddenin dördüncü halidir. Alev gibidir ama dumanı yoktur. Çok yüksek enerji içerir. Doğada, yıldırımlarda, güneşte ve neon lambalarda görünür. Cinler plazmaya benzer bir yüksek enerjili yarı maddesel yapıdan olabilir mi? Pek tabii olabilir. Elektromanyetik varlıklar olabilir. Dumansız ateş eşittir görünmez enerji. Elektromanyetik dalgalar görünmezdir ama etki eder. Cinler elektromanyetik spektrumun farklı bir ucunda, mesela mikrodalga ya da I R, U V alanında titreşen enerji varlıkları olabilir. Kuantum varlıklar da olabilir. Kimisi bu pencereden bakabiliyor. Kuantum dünyasında parçacıklar aynı anda hem dalga hem madde olabiliyor. Cinler klasik fiziksel kurallara uymayan, belirsizlik içinde var olan bilinçli varlıklar olabilirler. Dumansız kelimesi bizim üç boyutlu madde anlayışımızı aşan bir varlığı tarif ediyor olabilir. Yani bundan iki bin yıl önceki bir insana sen nükleer bombayı veya ne bileyim insansız hava aracını veya televizyonu nasıl anlatabilirsin arkadaş? Yani uçağı mesela nasıl anlatabilirsin? E, şöyle anlatabilirsin. Yani işte demirden kocaman bir kuş ve onun içerisinde ateşler yanar ve o ateşlerin gücüyle o gider ve insanları da içerisinde taşır. Yani ancak bu şekilde anlatabilirsin. Yoksa uçak teknolojisine girersen o devrin insanı hiçbir şey anlamadığı gibi seni de deli ilan edip belki de idam edebilir. Bazı İslam alimleri diyor ki cinler ateşin özünden yaratılmıştır. Bu öz maddi değil, enerjetik, hafif, hızlı hareket eden ve değişken bir yapı bu arada. Ateşin özünde ne var peki? Işık, ısı, hareket, güç ama aynı zamanda görünmezlik. Yani cinlerin yaratıldığı bu ateş bizim sobada gördüğümüz ateş değil. Belki zihnin göremediği ama hissedebildiği bir enerji formu olabilir. Yani dumansız ateş konusunda aslında bu dumansız ateş terimi bir sırra kaparılıyor. Yani bu ifadenin ne sadece mecaz ne sadece fiziksel bir gerçekliktir. Belki de madde ile bilinç arasında bir yapının, yani cinlerin hem görünmez ama hem etkileyici doğasının özüdür. Şimdi bu noktada bir de bazı tırnak içerisinde cin çarpması vakalarına bakacak olursak, Bu tür vakaların ilginç bir ortak noktası var. Kimi zaman Anadolu'nun ücra bir köyünde, kimi zaman Avrupa'da yaşayan göçmen bir ailede, hatta kimi zaman yani modern psikiyatri merkezlerine başvurmuş hastalarda. Bambaşka coğrafyalarda ve kültürlerde ortaya çıkmasına rağmen bu anlatılar birbirine şaşırtıcı derecede benziyor. Genellikle şöyle başlıyor. Kişi yalnızken ya da gece vakti, özellikle ıssız ve doğayla iç içe bir ortamda, terk edilmiş evler, mezarlık yakınları olabilir, dağ yamaçları olabilir, işte incir ağacı altı gibi e, açıklanamaz bir huzursuzluk hissediyor. Yani başlangıcı bu şekilde. Ve ilginçtir ki dünya üzerindeki cin çarpması iddialarının birçoğunda ortaya çıkan belirtiler neredeyse birbirinin aynısı. Farklı coğrafyalarda, farklı kültürel yapılarda büyüyen insanlar ama anlatılan deneyimler birdenbire değişen kişilik, gözlerin sabit bir noktaya dikilmesi, dili garip şekilde bükme, olağanüstü bir kuvvet sergileme, hatta nadiren bilinmeyen dillerle konuşma gibi detaylarla örtüşür. Bazı vakalarda kişi kendisinde olmadığını söylediği bir öfkeyle çevresine zarar verir. Daha sonra bu anları hatırlamaz. Bazılarında ise kişi kendi içinde olmadığını hissettiğini, dışarıdan bir varlık tarafından kontrol edildiğini anlatır. Bu anlatılar sadece İslam kültürüne özgü değildir. Asya'dan Afrika'ya, Avrupa'dan Amerika'ya kadar uzanan geniş bir coğrafyada binlerce yıldır benzer semptomlar aynı tanımın içine yerleştirilmiş. Bir varlık girdi, beni ele geçirdi. Ve çoğu zaman bu vakaların sonunda ya bir hoca, bir ruhban, bir şaman ya da bir medyum devreye girer. Kimi zaman bu müdahale iyileştirme ile sonuçlanır. Kimi zaman ise kişi ya ağır psikiyatrik ilaçlara başlar ya da yıllarca içine kapanır, toplumsal hayattan çekilir. Medyum kelimesinin kökeni de buradan geliyor aslında arkadaşlar. Medium yani ne demek? Orta demektir. Small, medium, medium, large. Medium da ortacı, yani ortada duran. İşte musallata uğramış kişiyle varlık arasında bir aracı konumu gören kişi demektir. Peki bunların hepsi yalnızca bir akıl hastalığı mı? Eğer öyleyse neden bu belirtiler dünyanın dört bir yanında birbirinden habersiz insanlar tarafından aynı şekilde yaşanıyor? Tamam, akıl hastalığı da dünyanın dört bir yanında benzer semptomlar gösteriyor. Fakat burada farklı bir nokta var. Bu vakaların çoğunda kişi olaydan önce bir fiziksel travma yaşamamıştır. Beyin görüntülemelerinde bazen hiçbir anormal durum görülmez. Bu da şunu düşündürür. Acaba bir şeyler gerçekten bizim bedenimizin dışında ama etki alanımızın içinde mi? Acaba bilinç sadece beynin içinde sınırlı kalan bir olgu değil de dışsal etkilerle şekillenebilen bir alan mı? Bütün bu örnekleri cinler konusunda tamamen inanmak ya da tamamen inkar etmek zorunda kalmadan da ele alabiliriz bence. Belki ortada bizim bugünkü bilincimizle tam anlayamadığımız bir gerçeklik katmanı vardır ki benim aslında bu konulardaki görüşüm bu çizgide daha çok.
Yani aslında cin dediğimiz şeyin uzaylı veya başka bir boyuttan bir varlık veya hiç bilmediğimiz ne bileyim bir bakteri veya bir canlı türü olmadığını e, kanıtlayamıyoruz. Yani bilmiyoruz. Zaten cinin kelime kökeninde bilinmeyen. Eski Arap toplumları cine de cin diyorlar o devirlerde. İşte Şam'dan gelen yabancı birisine de cin diyorlar. Cenin de zaten cin diyorlar. Yani görünmeyen, cenin, cin buradan geliyor aslında. Görünmeyen, bilinmeyen, işte kapalı, örtülü gibi anlamlarda kullanıyorlar bu kelimeyi. Bazı psikologlara göre ise bu tür vakaların bir kısmı aslında kişinin bilinçaltında bastırdığı bir travmanın ya da içsel çatışmanın dışa vurumudur. Toplum içinde duygularını bastırmaya alışmış bir birey yoğun bir stres altında ben değilim diyerek bir tür rol değişimine girebilir. Tıpkı sahneye çıkan bir oyuncu gibi. Ama burada sahne zihin, seyirci ise çevresindeki insanlar. Ve dikkat edersen bu tür vakaların çoğunda ortak bazı unsurlar var. Aşırı baskıcı bir aile yapısı, ifade edilemeyen öfke, bastırılmış cinsellik, bastırılmış suçluluk duygusu. Hani bazen görünmeyen bir varlık bana işte böyle böyle bir durumda bulundu denir ya. Hah, bununla ilgili olabilir işte. Kişi yaşadığı psikolojik gerilimi dış bir güce yükleyerek rahatlama sağlar. Çünkü o yapmamıştır. İçine giren şeyi yapmıştır. Bu hem kişi için hem de ailesi için daha kabul edilebilir bir açıklamadır. Fakat ilginç olan şu. Bu ritüel yoluyla iyileşme deneyimi bazen gerçekten işe yarar. Kimi insanlar bir hocaya ya da bir büyücüye gittikten sonra dramatik bir şekilde iyileşir. Peki bu nasıl olur? Burada da devreye psikodrama girer. Kişi kendi iç çatışmasını dışsallaştırır ve bu ritüel aracılığıyla bir tür boşalma yaşar. İnanmak beyin kimyasını değiştirir. Beyin gerçek ile hayali ayırt edemezken kişi yaşadığına inanıyorsa beden de ona eşlik eder. Placebo veya nocebo etkisinin bir e, değişik versiyonu olarak düşünün bunu. Ama bu açıklamalar bile her şeyi tatmin edici biçimde çözmez. Çünkü bazı vakalar vardır ki ne travmaya bağlanabilir, ne bastırılmış duygulara, ne de sahte rol yapmaya. Kimi insanlar hiç beklenmedik şekilde çok kısa sürede ve çok gerçek semptomlarla bu olayları yaşar. Onları izleyenler bu taklit edilemez der. Bu mimikler, bu ses tonu, bu fiziksel tepkiler normal değil der. Ve işte burada bilim de metafizik de kendi sınırına çekilir. Ve bizler de bazen sadece bilmiyoruz demek zorunda kalırız. Ama belki de tam da bu bilinmezlik yüzünden insanlık tarih boyunca bu tür vakaları bir uyarı olarak, bir sınır çizgisi olarak, görünmeyen alemin bir hatırlatıcısı olarak kabul etti.
Cin hikayeleri çoğu zaman korkutmak için anlatılır. Ama belki de asıl amaçları korkutmak değildir. Uyandırmaktır. Bu vakalara bakınca sadece bir doğaüstü varlık iddiası değil, aynı zamanda bastırılmış bir ruhun çığlığını da duyarsın. Bazen öfke diye başlayan bir şey yıllar içinde şekil değiştirir. Bazen yaşanmamış bir çocukluk karanlık bir figür gibi kendisini dışa vurur. Ve bazen de açıklayamadığımız şeylerle karşılaşırız. İster adına psikoz de, ister enerji, ister cin. Ama o olay gerçektir. Çünkü yaşanmıştır. O yüzden bazı insanlara sadece akıl hastası deyip geçemeyiz. Onların anlattığı şeylerle alay edemeyiz. Çünkü bu anlatılar yalnızca bireysel bir deneyim değil, aynı zamanda bir toplumsal hafıza, bir kültürel bilinçaltı örüntüsüdür. Ve bir şey bu kadar çok kişide, bu kadar benzer şekilde yaşanıyorsa, orada dikkatle eğilmemiz gereken bir şey vardır. Belki bu vakaların bir kısmı gerçekten travmanın, bastırılmış duyguların ürünü. Belki bir kısmı kültürel etkiyle şekillenen rol yapmalar. Ama belki çok küçük bir kısmı gerçekten başka bir boyuta işaret ediyor olabilir. Ve işte o küçük ihtimal bile insanın içindeki büyük bilinmeyeni hatırlatmaya yeter. Her çağın, her kültürün kendine ait bir görünmeyeni vardır. Ve bizimkisi görünmeyeni tamamen yok saymakla, onu tümüyle yüceltmek arasında sıkışmış durumda. Ama belki çözüm bu ikisinin arasında. Dikkatle yürümekte. Ne her gördüğüne inanmakta, ne de her hissedileni inkar etmekte. Cin diye bir şey yoktur demek kolay. Ama cin diye bir şey vardır deyip orada kalmak da kolay. Asıl zor olan neden bu kadar çok insan bu kadar benzer şekilde aynı şeyi yaşadığını söylüyor sorusunun altına cesaretle inmek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak sevgili dostum.